İnanma fani ömre ki, baki değildir sevgisi. Görür iken sultanları, koyup giderler mülk ve mal. Kes gider izzet başını, terk eyle sen fuzulluğu. Kesmez isen başın onun, aşk ile dirliğin muhal. Ona güvenenler hep kaybetti. Ayrılmayız sananlar yok oldu gitti. Sevgimiz baki diyenler hep yalnız kaldı. Sultanlar bile sahip olduklarını zannettikleri malları, mülkleri tarafından terk edildi. Benim sandığımız ne varsa bize yüz çevirdi. Ömür dediğin iki nefes arası bir süre. Sonunu bilen kimsecikler olmadı daha. Ne yaşarsak yaşayalım, kaç günü geceye, kaç geceyi güne devredersek devredelim. Ya bir gece ya bir gündüz, son gecemiz ya da gündüzümüz olmaya mahkum. Hiç mi bilinmez böyle şeyler? Hiç mi anlaşılmaz bizden önce göçenlerden? Bugün üzerinde oturduğumuz tahtın dünkü sahibi nerede hani? Bugün ektiğimiz toprağı dün ekenler nereye gitti? Bu kibir, bu büyüklük taslama nedendir? Başını dik tutup cümle aleme ben buradayım deme sevdasının bir sonu var mıdır? Bunun adı olsa olsa kendini bilmezliktir. İnsan hata yapmaya müsaittir elbet ama bile bile de aynı hataları tekrar yapmanın bir adı olsa gerek. Sevdasını gelip geçenlere, batıp çıkanlara, bir var olup bir yok olanlara verip gönlünü ona kaptıranlar, aşkla aranıza duvar örersiniz, bilesiniz. Her hatada bir taş daha, bir tane daha. Koca koca duvarlarla çevrelersiniz etrafınızı ve kalbinizi aşktan uzak diyarlara alıp götürürsünüz. Aşkla başı hoş olmayanın nasibi bir avuç hiçtir. Nasibini hiç etme. Aşkı gönlünden uzaklaştırma. Var dünyaya olması gerekeni ver, olması gerektiği gibi davran. Var git nasibini aşktan yana ara.